4000'e yakın kitabı topladılar.
Ha.
1988 yılında Tunceli ilinde görev yaptığı sırada şehit olan Özel Harekat Polisi Ömer Vanlı adına İskenderun'da kütüphane açıldı. Özel Harekatçı Şehit Polis Memuru Ömer Vanlı'nın adını yaşatmak için Bekbele İlkokulu'na yeni bir kütüphane yapıldı. İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görev yapan motosikletli Yunus timlerinin katkılarıyla Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı Bekbele İlkokulu'na kütüphane yapıldı. İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Yunus timlerinde görev yapan şehit polisin oğlu Ömer Vanlı ve meslektaşları kütüphanenin gelecek nesillere destek olması için tüm imkanlarını seferber ettiler.
4000'e yakın kitabı topladılar.
Ha.
Kitap fuarı da bayağı bir etkili oldu başkanım. Kitap fuarından da gelen yayın evlerinden yayın ev ve söyleşi de yaptım.
Tamam. Ne oldu değil mi? Çok.
Söyleşiden sonra da bayağı bir kitap satışı da oldu imzalı şekilde. Oradan da yayın evlerinden bir kitap bağışı oldu.
Ha.
Yaklaşık 6000 civarında bir kitap kütüphanemize bağışlanmış oldu.
Tamam. İnşallah niyet eder böyle üçüncüyü de yapmayı düşünürsen eksik gedik kaldığında bana da uğramayı unutma.
İnşallah, inşallah. Sağ olun başkanım.
Tamam mı?
Sağ olun.
Şimdiden açık çek verelim sana.
Sağ olun başkanım.
Tamam mı? Sen niyetine inşallah hayırlı işlere vesile olduğun için ben sana teşekkür ediyorum.
Kütüphanenin açılışına İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Haytaz, İlçe Jandarma Komutanı Yusuf Yıldırım, Sahil Güvenlik Komutanı Oğuz Emre Çiçek, Okul Müdürü Ömer Osman Çolak, mahalle muhtarları ve şehit polisin ailesi katıldı.
Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder, gölgende bana da, bana da yer var.
Okulda gerçekleştirilen açılışa şehit Astsubay Ferhat Gedik'in eşi Cemile Gedik de katkı verdi.
4000'e yakın kitabı topladılar. Kitap fuarı da bayağı bir etkili oldu başkanım. Kitap fuarından da gelen yayın evlerinden
Ne oldu değil mi?
Açılışta konuşan İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı,
yayın ev ve söyleşi de yaptım.
Çok.
Emniyet Teşkilatı'na bu kütüphane için teşekkür ediyorum dedi.
Söyleşiden sonra da bayağı bir kitap satışı da oldu imzalı şekilde.
İskenderun İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş ise şehit olan polisimizin evladı da bizimle birlikte görev yapıyor. Bugün hem çalışma arkadaşlarımla bir kez daha gurur duydum. Çünkü şehitlerine her daim sahip çıkıyorlar ve onun adının yaşaması için de çok gayret gösterdiler dedi.
Hoş geldiniz öncelikle.
Ben bundan tam 2 yıl önce şehitlerimizi anlattığım bir şiir kitabı çıkardım. Makamı Şehadet isminde şiir kitabı. Şiir kitabını çıkarırken kendi kendime bir söz verdim. Bu kitabın geliriyle şehitlerimiz yararlarına bir şeyler yapacağım. Ve geçen sene kitabımızın ilk baskısı bittiğinde Kitap Otağı Yayın Evi ile beraber Denizciler Mustafa Kemal İlkokulu'nda Şehit Astsubay Ferhat Gedik adına ilk kütüphanemizi açarak kütüphane kurma düşüncemizi gerçekleştirdik. Ve kitabın ikinci baskısı çıktıktan sonra ve kütüphane açma girişimini devam ettireceğime kendi kendime söz verdim. Ve Şehit Ömer Vanlı adına bu kütüphaneyi kitabın gelirinden tam yetiştiremediğim anda Yunus timlerinde görevli arkadaşlarım biz bu kütüphaneyi beraber açacağız dediler ve gayretle çalışmaların sonucunda bu kütüphaneyi öğrencilerimizin okuması, kütüphanesi olmadığı için bu okula açmayı uygun gördük ve bu kütüphaneyi şu an açmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Bu kütüphanenin açılışında bizlere destekleri olan başta Sayın İlçe Emniyet Müdürümüz Nevzat Güneş'e, Yunus timlerinde görevli maddi manevi destek veren meslektaşlarıma, kütüphaneyi açmamızda mobilyacı ustasından boya ustasına herkese ve okulumuza kitap toplanmasında kitap kampanyası düzenleyerek bizlere destek olan sevgili eşime, öğretmen sevgili eşim Aysel İnce'ye çok teşekkür ediyorum. Ve özellikle şunu da söyleyeceğim. Ankara'dan arayarak bizlere destek veren, maddi destek de veren Şehit Astsubay Ferhat Gedik'in eşi Cemile Gedik'e de buradan teşekkür etmek istiyorum. Ve son olarak konuşmamı bitirirken şehitlerimizden konu açıldığı için, şehitlerimiz için olduğu için kitabımda bulunan Şehitlerimiz isminde bir şiirle seslendirerek konuşmamı sonlandıracağım. Vatana hizmet yolunda geçti hayatları, hizmet yolunda geçti hayatları. Bir yanda şehit Ömer Halis Demir, öbür yanda cesur Fethi Sekin. Satırlara sığmaz destansı kahramanlıkları. Polisi, askeri sırt sırta verdiler, türlü badirelere göğüs gerdiler. Sur'da Selçuk Paker, Nusaybin'de İsrafil Kargı, hainlerin inlerini yerle bir ettiler.
Hudut namustur şiarıyla hainin ensesinde, bu millet huzurlu yaşasın diye ay yıldızın gölgesinde. Afrin'de Mithat Tunca, Elbap'ta Bülent Albayrak. Korkusuzca şehadete yürüdüler sınır ötesinde. Teşekkür ediyorum.
İskenderun Belediye Başkanı Sayın Fatih Tosyalı'nın.